Bugün Sivaslılara son günlerde artan nüfus artışını sorduk.
Yokluktan. Çiftlerin canı sıkılıyor, çoğalıyoruz işte. <laughs> Başka bir dert yok ki.
Tahminim 150 ile 170 arası. Suriye'den gelen insanlar. İkincisi yurt dışından gelen vatandaşlarımız, başka da yok.
Yurt dışından gelenler, Sivas gurbet şehri biliyorsun, herkes gurbette. Şu anda İstanbul'u bırak, yurt dışından da bir sürü insan geldi, onun yoğunluğu. Geçmiştir, yok. 350 olduğuna göre 700'dür.
Şehir dışından gelenler, gurbetçiler bunlar yani. Genelde şehrin kalabalığı yabancı plakalardan belli oluyor zaten. Yabancı plakalardan zaten yabancı yurt dışından gelenler, şehir dışından gelenler, İstanbul'dan gelenler, gurbetçiler hepsi. Yoksa şehir ondan kalabalık.
Sizce şu anda nüfus tahmini kaç kişidir?
Şu anda Sivas'ın nüfusu 500 bine yakındır yani.
1 milyondan fazla diyorlar. Sizce
Ama o ilçelerle birlikte. İlçelerle birlikte belki 900 falan vardır yani ama merkez nüfusu 500'ü geçmez zannetmem yani. Yok, İstanbul öyle 14 milyon insan boşalması mümkün değildir ya. Öyle kolay mı boşalması? İstanbul bunun burası. Biri gider biri gelir yani.
Gurbetçilerden. Oradan buradan gelenlerden yani. Sivas mı? 550-600 vardır.
Havanın güzelliğinden, serinlikten, Sivas'ın güzelliğinden en az 30 bin artmıştır.
1 milyondan fazla oldu diyorlar. O kadar var mıdır?
Var var, fazlası bile vardır. En azından yani 1 milyonun üstündedir yani.
400'ün üzerinde. Köyler şehire geliyor artık. Şehir rahat ya.
Tatilciler geliyor, il dışından onlar oluyor. 350 bin herhalde o civarda. Onların gelmesiyle 400 bin olmuştur herhalde.
Yok, adam o kadar değil herhalde. O kadar
Ya olmuştur canım. Tatilciler geliyor ya şeyden.
Ben bilmiyorum.
İstanbul'dan şuradan.
Ben bilmiyorum onu ben.
Yani gurbetçiler geldi, tatilciler. Bayağı bir gelen var yani. Vallahi nereden baksan 700 bin, 800 bin olmuştur yani.
Orasını ben bilmem. Ben o işe bakmıyorum. <laughs> Ben o işlerle uğraşmıyorum. Başkalarına sor.
Yani göç sebebi olabilir, deprem etkilemiş olabilir. Çünkü yani daha çok İç Anadolu tarafına geldiler. Bunlar da etkilemiş olabilir. Bunun haricinde iş açısından gençlerin diğer şehirlere göçmesi, iş arama sebepleri de bunda etkili olmuş olabilir. Aynen. Yani bu şekilde düşünüyorum.
Ben de kesinlikle şöyle düşünüyorum. Sivas'a gelenlerin Sivas'a hayran kalıp bir daha gitmek istememesi olarak.
Evet, ben Sivaslı değilim ama aşırı seviyorum.
Sivas'ı çok seviyoruz.
Sivas çok güzel bir memleket. Yani sebebi bu da olabilir. Memleket.
Teşekkür ederim.